Şimdi arkadaşlar benim adım Ayşe Polat. Şu anda 5 yıldır bu çizgi ötesi farkındayızın içindeyim. Çok da yani ürünlerini severek kullanıyorum. Bütün yani hastalıklarıma şifa buldum diyebilirim. Elhamdülillah Rabbimin de izniyle. Düzenli bir şekilde kullandım. Ben migren hastalığından sonuç aldım. Sinüzitten sonuç aldım. Kendi rahatsızlıklarımdan bilhassa. Kadın hastalıklarından yumurtalıklarımda kistlerim vardı. Bunlardan sonuç aldım. Kistlerim artık olmuyor. Ben bundan bir 13 yıl öncesi sağ yumurtalığımı kistle beraber aldırdım. Ve sonra sol yumurtalıkta sürekli kist yapıyordu. Elhamdülillah bu ürünlerle, çizgi ötesi farkındayız ürünleriyle ben bazı yani çoğu hastalıklarıma şifa buldum. Herkese de tavsiye ediyorum gördüğüme, kimleri de görsem dayanamıyorum. Hasta görünce zaten dayanamam. Hemen atlarım oraya bir. Derim ki hani şöyle şöyle ürünler var, bir de siz kullanın. Yani bir kere de bir şey olmaz, bir deneyin, kullanın diye adeta yani şey yaparım onlara. Ve bir gün işte ben de artık sürekli böyle anlatınca dalga geçmeye başladılar. Kardeşlerim olsun, ailem olsun işte. Kardeşim dedim ki bir gün, dua et dedim, bir gün dedim hani Ceduvarlı'ya dedim muhtaç olma dedim. Sonra kardeşim dedi ki yok ya dedi, Ceduvarlı'yı dedi ne niyetle içersen ona dedi faydası olur dedi Ceduvarlı'nın dedi. Ben de tamam dedim ama dedim bir gün dedim sen dalga geçiyorsun şu anda benimle dedim. Sen dedim bir gün dedim buna muhtaç olma dedim. Ceduvarlı'ya dedim. Sonra aradan 2-3 ay geçti. Bunun eşi hastalandı. Bayağı yerlerde sürünüyor yani kalkamıyor. Hiç iltihap romatizması var. Ondan sonra başı sürekli ağrıyor. Boyunda düzleşmesi var. Ben de hiç seslenmiyorum yani. Çünkü ben zaten kullanıyorum. Karşılarında görüyorlar beni. Hani iyileştiğimi de görüyorlar. Ceduvarlı'yı içip de fayda gördüğümü de görüyorlar. Hepsini biliyorlar ama bir şey yapamıyorlar yani. Bir kıramadık onların şeyini yani. Sonra bir gün beni aradı. İşte aba dedi, hocanımı arayacağım dedi. Kimi arayacaksan ara dedi <laughs> bana. İşte dedi ara dedi, hastalıklarını da sor dedi. Ondan sonra ne vereceksen ver artık dedi. Ne vereceksen ver artık. Yine ben tamam abam dedim. Sorayım hocaya dedim. Hanımını aradım. Hanımının bilgilerini aldım. Hastalıklarını, işte yaşını, boyunu, kilosunu, her şeyini aldım. Ondan sonra Zekeriya Uygun hocamıza sordum. Onun verdiği kürleri getirttim, verdim. Ve bu düzenli bir şekilde içti. Yerlerde apalayan gelinimiz şey oldu. Ayağa kalktı elhamdülillah. Faydasını gördü yani.
Sonra ben inan o gün çok üzüldüm yani. Eve geldim, onun halini gördüm, böyle yerlerde apalıyor. Ondan sonra altını falan değiştirmiyor. Çocuğu da var, ufak çocuğu var. Sabaha kadar uyuyamadım böyle. Ondan sonra ürün dedim, bakamam dedim, kullan dedim. Faydasını göreceksin dedim. Gerçekten de kullandı, ayağa da kalktı elhamdülillah. Yani iltihaplı romatizmayı şeylerini, değerleri düştü yani. Boyundaki ağrıları hafifledi. Boyun fıtıkları vardı. Yani bayağı bir faydasını gördük elhamdülillah.
Ne kullandı? Kürleri de söyler misin?
Kürlerimizde işte defne yaprağı çayı, funda yapraklı çay, ondan sonra ceduvarlı zaten başta. Onu zaten sürekli hani günde 3 öğün yine iç dedim. Günde 3 öğün içti yani ilaçları. Oysa bana diyordu hani içim bulanıyor benim, ben otları şeyleri kaynatıp içemem. Hep sürekli onlar diyordu ama mecbura kalınca onları içti yani. İçti ve de iyileşme gördük yani. Çok dua ediyor şimdi abla diyor işte otlarla çöplerle ben ayağa kalktım diyor.
Elhamdülillah.